Bir insan hatalı çalışır. Yorulur. Standart üretim yapamaz. Standart üretimi istenen, yani ölçülebilir bir şekilde yapabilmek için ortaya çıkarılmış bir şey zaten robot. Yani insana yardım etsin diye değil. Ama bu süreç içerisinde 70'lere kadar hep insanın yardımcısı oldu. Yaratıcı yıkım teorisiydi onun adı. İşte arabalar üretildi, fabrika otomatize oldu, işte Ford T modeli falan. Nalbantlık bitti ama işte üretim, satış, boya falan filan bir sürü iş çıktı, tamircilik gibi şeyler geldi ve insan hep verimlilik arttı, total gelir arttı. Total gelirden sermaye ile emeğe giden pay hep aynıydı ta ki 70'e kadar. Bunun adına ekonomide Bowley yasası deniyor. Bowley. 70'ten sonra bu yıkıldı. Sermayenin aldığı pay hep arttı, emeğin aldığı pay hep azaldı. Yani yasa yıkıldı. Yasa diyorduk, yasa değil artık. Şimdi böyle olunca bu şu demek, artık robotik total geliri arttı. Bu arada total gelir arttı, verimlilik de arttı. Ama emeğe giden pay azaldı. Gelir artışının %95'i nüfusun %1'ine gitti. Hani şimdi diyoruz ya işte Türkiye için değil yani herhangi bir yer için gayri safi yurt içi hasıla %3 arttı. Herkesin %3 mü arttı? Öyle değil. Gelir artışının %95'i, Amerika'dan örnek vereyim, nüfusun %1'ine gidiyor. Böyle gelir artışı mı olur?